Arkadaşlar, Karadeniz brandamıza Kadasan'da yeni bir branda daha yapılmıştır. Görüyorsunuz heriflerin kalitesi bir başka. Bak bak. Branda kendi gidiyor. Bak bak arkadaşlar. Kimse ellemiyor. Otomatik branda. Görüyor musun? Rüzgarı sesiyle. Ya Karadeniz branda yaparsa işin halini yapar arkadaşlar. Maşallah. Görüyor musunuz? Hani serçe parmağımızda diyorduk ya. İşte kalite burada. Kadasan'ın yaptığı branda bu. Karadeniz branda. Harika ya. Teşekkürler kardeşim ya. Vallahi süper süper ya. Şuraya bak. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Serçe parmağı bak. Kendi gidiyor otomatik branda. Buyurun, anlatmaya gerek yok. Her şey meydanda, ortada zaten. Görünen bir şey yok. İşte anlattığımız olay bu. Nasıl ustam? Branda güzel olmuş değil mi? Ya.
Alanköy gitti.
Maşallah.
Gör gitti.
Ya bakın arkadaşlar.
Tamam mı? Şimdi ne oldu?
Abi adamlar işin harbi ya. Vallahi adamlar işin ustası be usta. Gerçekten adamlar yani harika ya. Hele bizim şu arabaların çadırını, brandasını yapan adamlar ya. Neler çektik. Adam yarım saat bak abi ya, bak abi şu güzelliğe bak ya. Brandanın güzelliğine bak ya.
Her iki tarafa da gidiyor bak.
Bir de aç bakayım. Şimdi görecek. Şurayı açıyoruz. Evet. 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 Güzelliği görüyor musunuz? Buyurun. Çat çat. Ne kadar rahat. Bak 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 arkadaşlar. Kadasan Karadeniz brandanın yaptığı branda. Kalite ortada, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Gerçekten teşekkür ederiz. Yani çalışma alanında iş zamanı kaybı olmayacak. Hareket, şoför rahatlıkla çadırını açmakla zevkle duyacak. Ve bu kaliteyi tattırıyorlar arkadaşlar. Gerçekten Kadasan Karadeniz branda anlatmaya gerek yok.
Sıkı yapalım. Yok, sıkı değil.
Ha, bak ustalar yorum yapıyor. Devam et. Evet, güzellik bu işte. Evet. Evet arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. <coughs> Brandamız burada. Görünen ortada. Karadeniz branda kolanın arabalarının brandasını yapıyor. Kalite tartışılmaz. Anlatmaya gerek yok. Benim, bizim aracımıza gelelim buraya. Kadasan abicim Karadeniz brandanın biz e, başka yerde yaptırmıştık brandayı. Abicim bir türlü brandayı çekemiyorduk. Yani bir türlü çekemiyorduk. İki defa götürdük arkadaşlar. E, halledemediler. İşi halledemediler. En sonunda Karadeniz brandaya uğrayın dediler. Nazım Zeki Usta diye bir kardeşimiz vardı orada. Gördüm bir gün orada da çalıştığını. Zaten bizimkiler daha önce de çalışıyorlarmış zaten. E, gittik oraya arkadaşların yerine. Abi dedim, beni bu dertten kurtarın. Abi de sen bize bırak dediler. Yarım saat içinde sınırsız hizmetiyle hemen indirdiler çadırı, hallettiler ve serçe parmağımla çekiyorum. Şu anda araba yüklü olduğu için açamıyorum çadırları. Yani gerçekten bir önceki videolarında çekimlerini görmüşsünüzdür. Karadeniz brandanın, Kadasan brandanın.
Ve arkadaşlar bir de işin takibindeler. Nasıl takibindeler? Yani şöyle izah edeyim. İş bitti. Yani ufak da iş olsa seni arıyor müşteri hizmetleri. Memnuniyetinizi soruyorlar. Acaba sıkıntı çekiyor musunuz? Yaptığı işin arkasında arkadaşlar. Yani burada kaliteli insanları, kaliteli insanları övmemiz lazım. Ee, yardımcı olmamız lazım. Desteklememiz lazım. Bu gibi insanlar ülke ekonomisine katkısı büyüktür. Onun için tercihim benim Kadesan Karadeniz Branda. Korkmayın arkadaşlar. Gerçekten branda yaptırmak istiyorsanız Kadesan'a, Karadeniz Branda'ya gidin abicim. Gözün ile hem fiyatlarıyla uygun, hem kaliteli işi, hem malın arkasında, her şeyle arkasında. Yaptığımız için on beş tane araç almıştık. on beş aracın da brandasının tadilatını ve yeni branda yaptıklarımız, bizim ufak kamyonetlerimiz de var otuza yakın. Kol arabamızın, Cemaloğlu'nun. Onların brandalarını yaptı. Demin örnekte gördüğünüz gibi yani elle çekmiyorsun abi. Yani ne, ne, anlatamıyorum yani. Anlatmak istiyorum ama anlatamıyorum. Siz diyeceksiniz ki burada neyi anlatmaya çalışıyorsun Kadir? Evet, araç gidiyor. Neyi anlatmaya çalışıyorsun sen? Ya abi ben güzel şeyler anlatmaktan doyamıyorum ya. Yani gerçekten doyamıyorum. Harika ya. Bak şu araçlarımızın brandaları harika. Serçe parmağınla çekersiniz. Yine diyorum. Yine diyorum, tekrarlıyorum. Kadesan Karadeniz Branda. Başka tanımam abi Türkiye'de. Tek ve ilk. O kadar. Saygılarımla. Buradan teşekkür ediyorum Kadesan grubuna. Ve ayrıca Karadeniz Branda. İkisi de aynı marka sistemli. Yani branda yaptırmak istiyorsanız tercihinizi o yönde kullanabilirsiniz. Arkasında duruyorum. Kendim kefilimdir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Selamımı söyleyin. Müracaatı bulunun. Saygılarımla.